Edirne'de çiftçiler buğday ekimine başladı. Ekim ayında beklenen yağışların düşmemesi nedeniyle kasım ayını bekleyen çiftçiler hazırladıkları tarlalarına buğday tohumlarını ekiyor. Merkeze bağlı Büyükdöllük köyünden çiftçi Mehmet Uçkun, normal şartlarda ekim ayında yaptıkları ekimin kuraklık nedeniyle kasıma kaldığını söyledi.
İşte toprağımızı görüyorsun, ekiyoruz. Normalde bunları Ekim ayında ekiyorduk. Bu sene kuraklıktan dolayı Türkiye genelinde bir kuraklık var. Şu an toz gördüğünüz gibi zaten. Kasım ayında iyi bir yağış bekliyoruz, 15'i gibi. Şu an kuruya ekiyoruz. Yağmur yağmadıktan sonra zaten ürünlerimiz çıkmaz. Biz görevimizi yapıyoruz, ekiyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Devlet olarak. Allah devletimize zeval vermesin. Kasım ayında işte ekiyoruz yani zamanı geçti zaten. Ekim ayında ekiyorduk. Ekim'in sonu gibi ekiyorduk zaten Trakya olarak. Ama şu an yani Kasım ayı geldi, artık ekiyoruz. Yağmur bekliyoruz. Yağmur olunca Allah bereketini verecek inşallah.
Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, Edirne'ye şu ana kadar yeterli yağış düşmediğini söyledi. Üreticilerin kuru tarlaya ekim yaptığını belirten Arabacı, "Şu an kuru toprağa da ekim yapılabilir. Ama bugünlerde bir yağmur yağarsa tavlı toprağa ekersek buğdaylarımız ektiğimiz gibi düzenli çıkar, iyi olur" dedi.
Yağışlar şu ana kadar kurak gidiyor. Yağış yok. Hani bu dönemde bizim kızgın tav dediğimiz bir olay oluyor ama uzun zamandan beri kurak gittiği için şu an kurağa da ekim yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama tabii bugünlerde bir yağmur yağarsa, tava ekersek buğdaylarımız ektiğimiz gibi daha düzenli çıkar ve iyi olur. Genel olarak hava durumunu takip ettiğimizde de Kasım ayının aşağı yukarı 14-15'i gibi yağışlar başlıyor. Kasım ayında da bayağı bir hafif hafif yağış gözüküyor. Ama tabii bu süre var. O gün geldiğinde bu hava şu an gösteren yağışlar değişebilir de tabii. Yani bugünlerde yağmur yağarsa üreticilerimiz de ekimini, yer hazırlığını düzgün bir şekilde yapar. Ekimini de böyle rahat bir şekilde eker. Hani ekersek acaba sıkıntı yaşar mıyız diye düşünmez. İnşallah yakın bir zamanda yağış gelecektir. Yani görüntü itibariyle şu an Kasım'ın ortası gibi yağışlar başlayacak gibi gözüküyor. Yani bu birçok üreticimiz halen daha tabii kurak olduğu için yağış da uzun zaman sonra, yani uzun zaman derken burada 15-20 gün içinde Çok kuvvetli bir yağış gözükmüyor. Süre var diye acele etmiyor ama bu aybaşı itibariyle birçok üreticilerimizin kendi aralarında konuşmaları, yani aybaşı gibi ekilişe başlarız diyor. Bu yıl kura ekiliş yapılacak gibi gözüküyor ama inşallah ardından gelecek yağışlar, atıyorum böyle bir yani 5-6 kilo yağmur yağıp kesmez, arkası gelir ki ürünümüz çıkar ve daha güzel bir gelişim sağlar. Önümüzdeki yıl içinde inşallah hayırlı bir sezon olur diye umuyorum.